Bırak da bir anne kızının mutluluğunu görsün, buna müsaade et.
Çok doğru. Tıpkı kız kardeşim gibi. Ahem yüzünden acı çekti, ağladı. Ama senin oğlun Ahem bir başkasıyla evlendi. Kincal nasıl senin kızınsa, onun kız kardeşi ise aynı şekilde Anita da annemin kızı. Benim de kız kardeşim. Benim. Ben de bir abiyim. Bütün bunları sadece Anita için yaptım.
Masum yeni bölümüyle Cumartesi günü Kanal yedi'de.